Serkan'a brandayı kurduk. Gördüğün gibi brandayı aldım. İşte burada otuz kişi kalıyor. Gördüğün yer. Üstüne ağaç, üstte branda. Aynı göründüğü gibi.
Şahintepe köyünden sesleniyorum. Herkes sesimizi duysun istiyorum. Burada şekere, çaya, yağa, yakacağa çok büyük ihtiyacımız var. Suyumuz yok, yiyeceğimiz yok, yakacağımız yok. Çocuklarımız hastalanıyor. Ne giysi, ne ayakkabı, ne şu. En eski, en kötü şeyleri buraya gönderiyorlar. Biz de insanız, biz de varız. Oy zamanı gelip benim parmağını bal çalıp gitmek değil. Seçim yaklaşıyor. Ben herkese sesleniyorum. Cumhurbaşkanından tutun başbakanına kadar, milletvekillerine kadar. Buradaki halkı sömürmeyeceksiniz, sömüremeyeceksiniz. Çadırı olmayan var, brandada yaşayan var, derme çatma kendi muşambanın altında yaşayan var. Isınamıyorlar. Biz herkese sesleniyorum buradan. Yardımlarınızı bize de gönderin. Biz de insanız, biz de varız burada. Bu kadın üç tane çocuğuyla çadırsız bir brandada yaşıyor.
Aynen, o da yandı.
Yandı. Brandanın üst tarafı yandı, kendileri yanmadı diye dua etsinler.
Aynen, biz de depremzede değil miyiz yani? Parti üzeri mi dağıtım yapıyorlar yani, biz de insan değil miyiz? İlla seçim zamanı mı yardım yapılacak? İç ki şimdi C H P'liler gibi şimdi yapılsın.